Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Bugün cumartesi, bayağı iş oldu sabahından o işleri hafiflettik. Bir tane daha araç geldi. Maalesef ki o aracın arızası ise altını taşa vurmuş. Egzoz bu şekil gelmiş. Ama ben egzozlu değilim biliyorsunuz. Sahibin ısrarı üzerine buna bir şeyler yapacağız. Önce bunları boru anahtarıyla açtım bu şekilde. Bu şekil bayağı kötü vurmuş yani. Açtım, içine girmiyordu. Bakalım şimdi girecek mi? Burayı da biraz dışarı çıkarttım çekme yapmasın diye. Bakın dışarı çıkıyor. Yani dışarıya doğru zorlamasın diye. Şimdi girmiş oldu. Bunu kaynatmaya çalışacağım. İnşallah iyi olur. Burada görüyorsunuz. Bunlar bazen tıkanıyor biliyorsunuz. Araçlar çekmediği zamanlar. Bunları bazen iptal ediyorlar. Partikül diyorlar bunlara. İptal ediyor ya da deliyorlar. İçini delip deşip bırakıyorlar. Ya da kesip de içine başka bir şeyler koyuyorlar. Ne koyuyorlarsa. Ama hiç tercih etmiyorum. Neyse, bunu kaynak yapmaya çalışacağım. Bakalım olacak mı? Tripod. Bugün farklı içerik olsun istedik. Hep de aynı testere tırban yapıyoruz. Yine testereler, tırbanlar var. Onları da yapacağız tabii, ihmal etmeyeceğiz ama bu farklı bir içerik olacak. Her zaman böyle bu şekil işler yapıyorum ama videolara atmıyorum. Bu sefer atayım bari dedim. Ne işler yaptığımı en azından birileri görmüş olur. Sadece aynı işler yaptığımı zannedenler var. Bazen de sen testere tırban yap, o işlere dokunma diyor ama sahiplerine bunu anlatamazsın. Israrla istiyorlar, uzaklara gidiyorlar ya da büyük masraflardan korkuyorlar. O yüzden gelip beni buluyorlar. Öyle mi Osman?
Evet. Evet ustam.
Şimdi bakalım kameraya bir kıvılcım gitse tamam, köpek de arkada yatıyor.
Oldu.
Ona kıvılcım gitti mi zaten dışarıya atlayacaktır o.
Eldiven, kaynak eldivenleri ha burada yakacak elimi. İşte bir de bir videoda çocuklara kötü davrandığımı söylemişler ya da öyle bir şey geçmiş galiba videoda. Dokunmadım videoya tabi. Bunlar biraz sinirlendirmişlerdi. Zaten kızdırmışlardı. Çünkü yerlere yağ dökmüşler.
Evet.
Yağ yerlere.
Ustam haklı.
Yani sadece bugün değil de aylardır uyarıyorum, aylardır. Özellikle Adem Bey, değil mi? O çoktan burada zaten, yerlere dökmeyin diye uyarıyorum ama yapacak bir şey yok. Ondan tepem atınca o kadarcık kızabilmişim. Bunlar zaten o kadar kızdığımı umursasalar keşke. Önce güzel dille uyarırız zaten. Sadece bir kere değil, her zaman uyarırız. Gaza açın Osman. Uyarırız tabi. Şimdi oradaki yağlar kameralara çıktığı zaman da zaten bir sürü kişi başıma sarıyor, kızıyorlar. Aracın kaputunu da açın.
Faruk Usta. Alo. Abi Faruk telefonlara bakmış. Telefonlara konuşuyor. Olmuyor abi, olmuyor. Kabul etmedi Harun abi.
Ah, güzelmiş.
Tamam. Bedava git. Tamam. Doğru diyorsun da abi. Şu anda biz de yoğunuz. Şu anda yoğun Çok iyi var. Ananı sikeyim adam ya. Sen ne sokayım ya. Buraya gidin lan ne olur. Olmaz. Yok. Sizden zaten hayır. La ilahe illallah ya. Sonra tatlısı oldu iyice. Evet. Bir de küfür tahtası oldu ha.
Deme öyle falan ya. Sinirliyim derdim zaten.
Sen zaten ağlar mısın, güler misin, hoplar mısın, zıplar mısın? Ağlar mısın, güler misin,
Adam Ve böylece ufak tefek diz yakmalarından pantolonum da delinmiş. İşte alevler yakmış burayı. Ve burayı yakmış. Tüh gitti yani. Ama buna karşın egzozu tamamladık. Güzelce tamir ettim. Gördüğünüz gibi arka tarafına kadar yani birleştirdim. Herhangi bir sıkıntı olmayacak. Herhangi bir egzozcuya da gitmesine gerek kalmayacak. Ta arkasına kadar kaynatabildim. Evet, buradan da görülüyor diğer taraf. Biraz daha kaynak yapayım. Gözlükle görememişim. En arka tarafı. Yani işi tam yapmayı seviyorum işi. Asla yarım bırakmayı istemem. O tip bende değil.
Kamera orada, kamera. Faruk seyret haldırtıyor Faruk. Gaz ver. Gaz ver.
Gaz ver bakayım. Elle gaz ver. Bas. Bas. Tamam. Tamam, kaynağı da görüyorsunuz. Egzoz ne hallerdeydi, ne hale geldi. İşte arka tarafına kadar gidiyor. Diğer tarafta görebiliyorsunuz. İşte bu şekilde egzozu bitirdik.
Stop ettim.
Genelde egzoz tamiri yapmıyorum ama bu arkadaş
Oğlum çok göz alıyor.
Israr üzerine yaptık işte.
Kör oldu.
Bir de uzak dedi.
Göremiyorum.
Tabii gideceği yerde ne kadar masraf yapar bilmiyor. Azıcık tuttur dedi. Ben de yarım iş yapmayı sevmiyorum. En azından dedi egzozcuya gidene kadar.
Kaynak.
Ha, Hasan ne demişti?
Kaynak. Yarım yap demişti.
Kaynağı en azından egzozcuya kadar tutsun, idare etsin diyor ama ben böyle bu kadar kaynatmışken arkaya zaten ulaşılıyor.
Tuttur demişti.
Bitirmiş oluyorum.
Sağlam oldu.
Neyse tamam dedik. Tam yaptık, bitirdik. Böylece aracı bitirmiş olduk. Tamam, şimdi bas şimdi. Araçta epey çamur olmuş gördüğünüz gibi. Bu ara yıkama yeri alacağız inşallah. Yıkama yeri. Bundan sonra araçlar tamire giderken yıkanmış, temizlenmiş olacaklar. Dükkan da bu şekilde daha az kirlenmiş olur. Daha önce de söz vermiştim zaten. Söz vermiştim zaten. Dükkan işi çamur olmaz, toz olmaz sebebiyle ürünleri yıkayıp tamirhaneye alırız. Bakın bugün pırıl pırıldı buralar. Sadece tek lastikte bu hale geldi. Bu ara FM 2022 HP'yi hazırlıyoruz. Bunun da satışını yaptık. Sadece sis farlarını takım ne yapacaktık? Teslim edeceğiz. Sonra orada bir akrabası varmış. Akrabasını garajda sokacak. Baharda ne bileyim kaçıncı Ramazan'da geleceğim dedi. Ramazan ayında gübre falan ekimleri o zaman bayağı kullanırım dedi. Hayırlı olsun diyorum. Burada başka neler var? Burada matkabın ucu içinde kalmış. İçinde çıkaramamışlar. Kırık içinde işte. Bir de burada bir motor testere var. Bunun da tamirini istediler. Şunun haline bakın hele. Gördüğünüz gibi örümcek ağları var. Motorun halinde uzun süre kullanmamışlar, terk etmişler. Bakalım bu motordan ne çıkacak. Neyse. Bugünlük kısa video oldu. Bunu da indirelim.